Merhaba yarışseverler. Hepinize tekrardan hayırlı geceler dilerim. Ee, son sahur bugün. Ee, yarın son iftar. Ee, öncelikle şimdiden ben tüm Müslüman alemin e, Ramazan bayramına e, mübarek olsun. <clears throat> E, tuttuğunuz oruçlarda kabul olması dileğiyle. Şimdi İstanbul'da ve Adana'da tuttuğum isimleri sizlere bahsedeceğim. Özellikle e, günün birinci koşusunda İstanbul'da bir numaralı Kayaların Efendisi, beş numaralı Halit Bey, yedi numaralı Ege Tay ve on bir numaralı Kadir Günü e, muhakkak değerli dostlarımızı değerlendirsinler. E, yine günün dördüncü koşusunda bir numaralı Daş Fatih bir adım öne alalım. E, günün beşinci koşusunda altı numaralı Metros on Fire, yedi numaralı Light Frankel ve on iki numaralı Run Flop, muhakkak ve muhakkak bu üç ismi yazalım. Özellikle on iki numaralı Run Flop oldukça cazip çıkar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde e, burada çok güçlü, güçlü bir e, orijin, pedigree, yani kumaşa sahip bir isim var. on iki numaralı Taşlı Cap. E, biliyorsunuz kardeşi Taşlı Mof. E, ayrıca Taşlı Cat. E, Taşlı Mof'u biliyorsunuz sürat e, yarışı şampiyonu. E, ayrıca bir diğer kardeşi de sentetikte e, formda olan bir isimle aradan geldi. Aradan sonra da yarış gördü Taşlı e, Cat. E, bu isimlerin kardeşi oldukça güçlü bir e, kardeşlere sahip. Yarın için ilk yarışında ben Taşlı Cat'in, şey Taşlı Kup'un kazanmasını bekliyorum. Ee, özellikle altıncı koşuda on iki numara Taşlı Kep e, birkaç adım öne alabiliriz. Dileyenler de risk alabilir. Günün yedinci koşusunda herkes Kahramanoğlu oynayacak ama ben dört numara Fış Fış'ın e, aradan sonra yarış gördüğünü söyleyebilirim. E, tabii Kahramanoğlu dokuz numara Kahraman, Kahramanoğlu e, kalitesiyle ve uzayan mesafede lehine. Günün sekizinci koşusunda üç numara Attalos'u bir adım öne alalım. Günün dokuzuncu koşusunda üç numara Arpa Tepe kazanmaya yakın. beş numara Mengisoy, bir numara Efe Mete Bey, altı numara Surkentli ve yedi numara Prenses muhakkak öncelik verelim. Günün onuncu koşusunda altı Masa, on Sky Accuracy, bir Black Ruby, iki Iber, Iberia muhakkak öncelik verdiğim isimler. Ee, İstanbul koşularına bu şekilde yorumladım. Adana koşularına geldiğimizde özellikle e, günün birinci koşusunda üç Felix Perla ve beş Mothers Live Mia muhakkak yazalım. E, günün üçüncü koşusunda bir Özkeri var, iki Pakilif, dört Serili yine birkaç adım öne alalım. Günün dördüncü koşusunda üç numara Madame Oracle bana göre kazanmaya yakın. E, en ciddi rakibi altı numara Continuous olacağını söyleyebilirim. E, günün yedinci koşusunda Jülide Kız, yedi numara Jülide Kız, dört numara Yeniköy, beş numara Amandula ve bir numara Göğbeli'yi muhakkak değerlendirelim.
Günün sekizinci koşusunda beş numara Riyakar kazanmaya yakın. E, günün onuncu koşusunda iki numara Atabeyli ve on numara Kaşıkçı Bey'i birkaç adım öne alalım. E, dostlar e, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, biliyorsunuz bugün sizlere Yürek Kızı'nı banko verdim. E, ayrıyetten e, Adanalı Tay'ı banko verdim. E, Bursa'da da e, son ayakta Obrada'nın yanında Son of the Hawk hiç kaybetmez bana göre. E, yine o da cazipti. Fakat sprinte çok geç kaldı. E, en azından ikili bahislere falan girdi. Ama Yürek Kızı'yla e, Adanalı Tay'ın e, bugün İzmir'de iki e, cazip konumdayken özellikle Adanalı Tay cazip bankoydu. A G F'lere e, girdi ama son ayakta Yürek Kızı'nı sizlere net bank olarak değerlendirdim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi e, WhatsApp'tan da yazabilirsiniz, siteden de yazabilirsiniz. Diğer günler üyelik için her zaman WhatsApp numaramızı yorumlarda da belirtiyorum. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. E, tekrar görüşmek üzere. Bol şanslar dilerim.